Oğlum orada bir olması falan <laughs> gerekiyor.
Yok kanka değil.
Kanka ne yapıyorsun ya? Seninki kaç şu an?
Lan ne oldu? Hayır yapmayacaktım onu.
Sagolasın.
Ya çok kötü oldu ya. Hayır ya.
I'm gonna stay.
Ona basmasam windi ya. Ona basmasam windi kanka.
Sen kaçtın ki? Oha 32 ne?
Basmasam winmiş işte. 27.
Yo ben daha yakınım.
Bacın ölsün o zaman.
<laughs>
Bu ne kanka? Niye 4 kaldı? <laughs> Evet çok iyi. Bu ne kanka?
11 ne kanka ya?
I'll stay.
Perfect. Oha. Direkt 21 yaptı kendine.
Yo. Allah belamı versin 21 değilim şu an.
Hı?
Keşke 21'e yakın olsam. Çalışmadık artık. Kanka.
One more.
Senin bacın var mı?
Ne olur ne olmaz ben onu sileyim de. Ne oluyor kanka?
Ne oldu kanka, ne oldu?
<laughs> Niye değiştik?
Çok kötü oldu bu arada, onu söyleyeyim de. <laughs> Ne oluyor kanka? Dur sen kaçsın?
İyi de bu ne?
<laughs> Ya 17'yi niye seçiyor? Dayı sen mal mısın yoksa mal taklidi mi yapıyorsun?
I'll keep this.
Kendini niye düşürüyorsun yani, onu anlamadım.
Belki elde işleri vardır.
Ya kanka yeter ki.
Belki elde işleri vardır.
Oğlum yeter lan.
Of. Ya kanka sen 18 artı 5 olabilir misin acaba?
Ben de istiyorum.
<laughs> Evet.
Umarım öylesindir. Kalkan varsa yolla. Kalkan varsa yolla. Bu oyun nasıl bu kadar uzun sürebiliyor kanka? Hadi hadi. Yine ne yaptın kanka sen?
I'll keep this. I'm gonna stay.
Sen geri zekalısın biliyorsun değil mi? Harbi mal bir adamsın.
Oha nasıl 17'de durdun?
<laughs> Bilmiyorum kanka. Hit atacaktım sen onu yapmasaydın. Öldün mü?
Yani elimde bir şey yok ki.
Bu ne kanka?
O 2 metre.
Oyun bitmiyor bitmiyor. Yarım saattir oynuyoruz. <laughs> Of. Çok sardı ama.
Ama kanka sana 10 tane exchange verdi.
Give me another.
Oo baba sıçtı. Baba büyük sıçtı. Sen sıçmadın. Şöyle yapalım. Nasıl yapacağım lan?
Kanka şu an hiçbir şey yapamıyorum yani, biliyor musun?
I'll keep this.
Garip bir şey oldu yani.
Neyim var? Onun var, bunun var, şunun var. Şu ne? Son kartları takas. Yok kanka ya, sarmadı.
Kanka bayağı sarar biliyor musun?
Ne?
Sarmazmış. Hiç sarmazmış.
Şu ne?
Geri zekalı seni.
I'll keep this.
21 oldu.
Kanka olmadı ya o.
21 oldu. 21 oldu. 21 oldu.
Olmadı. Olmadı.
21 oldun.
Vallahi olmadı.
21 oldun.
Olmadı olmadı.
21 oldun.
Olmadı. <laughs> Bet atıyor bir dakika.
I'll keep this.
<laughs>
<laughs> All in attım kanka. Oo.
I'll stay.
Kanka sen niye öyle bir şey yaptın?
Her şeyi bastı.
Sen ne mal bir adamsın ya.
I'll stay.
32 ne kanka? Sen nasıl 17'sin oğlum?
Abi son kartları değiştirirken gözüküyor yani.
Ölmeyeyim ama. Ölmeyeyim ama. O ne ya?
2. Ah be, bir tane daha bet atsan var ya.
Git kafamdan git.
<laughs> Her şeyi bastı ya.
Sana kanka sen.
Another one. One more?
Şimdi ben
Kanka 11 vermeyesin buradan.
baba Instagram'da.
Öleceksin. Bu ne kanka?
I'll keep this.
Yapma.
Orası 10'sa bu arada çok iyi 21 yaparsın.
10 değil keşke olsaydı ama. Yapacak bir şey yok.
One more.
Evet.
Oo.
<laughs>
I'll stay.
Bakalım. Yani ne yaptın şu an?
Kanka bak ne diyor? İki kartı çeker. İki kartı çeker. Eğer bu kart zaten masanın üzerindeyse gerisi yok.
<laughs>
<laughs> Neyse. Neyse oyun bitiyormuş işte.
Abi kanka kimse ölmesin ya.
Çok açık değil mi?
Kardeşim.
I'm gonna stay.
Stand atar mısın?
Ya 21'im deme bana ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bana geliyor oğlum, öldüm.
Sen nasıl öldün oğlum?
Kartım var ama korumayacak mı?
Tamam.
2 metre. Okey kanka. Kart bir işe yaramadı.
Bu niye bitmiyor kanka? <laughs> Açıklar mısın? He. He.
Kanka aynı.
Give me another.
Double double.
Sende 10 var değil mi?
Tabii tabii.
Sende 10 var değil mi? Yokmuş kanka.
I'll keep this.
Sayımı tahmin etsene.
Bir bir tane daha çekersen tahmin ederim.
Kanka 21 artı 21 ne? Senin için bir iyilik yapayım istiyorsan.
<laughs> Yap.
Al kardeşim.
Oo.
Bu ne kanka?
Hadi senin için bir iyilik yapayım. Bu ne kanka?
Yapsana. Destur hayat lütfen. O ne kanka ya?
O ne kanka? O biraz fazlaymış ya.
<laughs>
Bu ne kanka?
Sen ne yaptın kanka, mal mısın? Daha nereye gidiyorsun? Daha <laughs> nereye gidiyorsun? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye hepsini çekiyorsun?
Arabası yok. Bet atayım.
Kanka sen
Kesin ölürüm.
sen bir şeyler yaptın ama.
Kanka değiştir değiştir bir şey yap. Çok kötü geldi bana.
Al kanka.
Saymıyorum.
Saymıyorum.
Bir tane daha hitlersen polis çağıracağım. Harbi diyorum.
Ya, ya bir şeyler lazım bana.
<laughs> Kanka.
Oğlum elimde sadece 17 17 27 var.
<laughs>
17 17 27 kim kanka?
Ama hiçbir şey gelmedi, ben saymıyorum.
Tamam hadi devam et.
Ya devam etme kanka. 30'lardayım ben, sen kaçsın?
<laughs> Kanka 24.
<laughs>
O zaman bak, rastgele bir şey yolla, 17 yolla mesela.
17 mi?
Evet. <laughs> Yolladı bir de. Stay at. Ne oldu kanka? Ne yapıyorsun kanka sen? Amacın ne?
Bana ne abi, ikimiz de batıyoruz 17'de. Saymam berabere.
Ne oldu lan? Ne oldu kanka?
21'e düştü.
<laughs> Ne oluyor kanka? Ya oğlum sen öyle
Ama özel kart ver.
<laughs> niye versin oğlum? Özel kartın sınırlı. Tam devam et. Yapacak bir şey yoksa stand kanka, ne diyeyim? 32. <laughs> Oha. Reis gidiyor.
Ya kanka çok kötü verdi ya.
Reis gidiyor.
Böyle bir satış olamaz ya. Hakem bu ne? Galatasaray hakemi gibi.
Referee do something. Hakem bir şey yap.
Reis öldü. Hadi bakalım.